Rüyada bağırmak, insanın iç dünyasında bir ferahlık arayışına işarettir. Zira bağırmak, bastırılmış hislerin dışa vurduğu bir nefes kapısı gibidir. Bazen gönül yarasının derinliğini kelimeler değil, sesin yankısı anlatır. Bu hal, kişinin ruhunda biriken gamın çözülmesine vesile olur. Rüyada birine bağırmak, sevdiklerinizden birinin sıhhatinde geçici bir rahatsızlık olabileceğine delalet eder. Bu bir nezle, bir enfeksiyon yahut bedeni zorlayan bir yorgunluk olabilir. Ancak bu durum genellikle kötüye yorulmaz. Bilakis güzel bir haberin ardından bedenin yorgun düşmesi de buna işarettir. Mesela bir terfi veya kazanç haberiyle gelen fazla mesai, sevdiğiniz kimsenin bedenine ağırlık yapabilir. Rüyada sinirlenmek ve bağırmak, insanın kendi vicdanında taşıdığı ezici bir utanç duygusunu simgeler. Kişi bazen kendi karanlık tarafıyla yüzleşmekten kaçsa da, bu rüya onu ikaz eder. Ruhunuzu kemiren nefsani arzulara karşı direnciniz azalmış olabilir. Bu da aklınızın fısıltısına kulak vermeniz için bir çağrıdır. Henüz vakit varken daha mutedil bir yaşayışa yönelmek, kendi selametiniz için elzemdir. Rüyada kavga etmek ve bağırmak, yakın vakitte karşılaşacağınız güçlüklerin habercisidir. Bu rüya, bilinçaltınızın sizinle kelama geldiğinin göstergesidir. Hayatın kasveti sizi ürkütse bile, bu bir nevi imtihandır. Direnmek, gayret etmek ve sabırla yol almak, kurtuluşun anahtarıdır. Rüyada yardım istemek için bağırmak, kişideki dikkate alınma arzusunu veya manasız bir telaşla ortalığı karıştırma meylini anlatır. Bazen bir mevzunun kendi seyrine bırakılması gerekirken siz aceleyle müdahale ediyor olabilirsiniz. Bu da ruhsal yorgunluğun bir nişanesidir. Başkalarının meselelerine fazla karışmak, kendi iç sükununuzu zedeler. Rüyada anneye bağırmak, vicdan azabı ve pişmanlığın derin bir izini taşır. Belki geçmişte söylenmemesi gereken bir söz yahut yapılmayan bir davranış gönlünüzde ukde kalmıştır. Bu duygudan kurtulmanın tek yolu, yüzleşmek ve telafi etmektir. Kalp ancak itiraf ve tevbe ile hafifler. Rüyada babaya bağırmak, insanın taşıdığı yükün artık dayanılmaz hale geldiğine işarettir. Biriken borçlar, aile mesuliyetleri veya evlatla alakalı meseleler sizi bunaltmış olabilir. Bu rüya, yardım istemekten çekinmemeniz gerektiğini fısıldar. Bir büyüye danışmak yahut dertleşmek yükünüzü hafifletir. Diğer bir vekile, çevrenizde zararlı alışkanlıklarla boğuşan bir kimseye destek olmanız gerektiğine de delalet eder. Rüyanın bütününde bağırmak, iç aleminizde bastırdığınız duyguların dışa çıkma arzusunu temsil eder. Her bağırış bir dua, her yankı bir uyarıdır. Ruhun kendi karanlığından kurtulmak için attığı bir çığlıktır bu. Ve kişi o sesin manasını idrak ettiğinde, gerçek huzura bir adım daha yaklaşır.